Arkadaşlar, delikanlılığın en büyük raconu neymiş? Tekrar tekrar söyleyelim. 1. Eline sahip olacaksın. 2. Diline sahip olacaksın.
Diline sahip olacaksın.
Sükût, burada ezber yok. Tecrübe ederek öğreneceğiz. Eline, diline, üçüncüsü de neydi Rıdvan? Beline sahip olacaksın. İlle de beline. Hele de bu devirde. Haksız mıyım koçum ha?
Doğrudur abi.
Bakın arkadaşlar, beline sahip çıkamayan hiçbir şeyle sahip çıkamaz.
Beline sahip olmak ne demek ya?
Güçlerini demek istiyor oğlum. Uçkuruna sahip ol yani.
Uçkur ne ki?
Arkadaşlar, içinizde evli olan var mı? Ha? E işte bakın, numunelik 3 tane adam. Bu kadar bekarın içinde de beni kim dinler? Neyse, niyeti doğrultanlar var herhal. Sözüm onlaradır. Gülün oğlum siz, gülün. Evlenince hepinizi göreceğim. Şu koca Racon Osman abinizin bile burada asıp kestiğine bakmayın siz. Evde aynen tipik bir köle. Hanım ne derse hazır ol da böyle. <laughs> Evliliğin en büyük raconu da şu. İyi dinleyin ha. Kitabın, racon kitabının tam ortasından, kalbinden konuşuyorum. En önemli yerini söylüyorum. Karınızın sırrını ananıza, bacınıza bile söylemeyeceksiniz. İçinize atacaksınız. Ben keyfimden böyle olmadım oğlum. İçime ata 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 bu hale geldim. <laughs> Bakın arkadaşlar, üçüncüsü en zoru. Her baba yiğidin harcı değil, beni bile aşar. Burayla değil, buranla seveceksin. Neymiş? Dilinle değil, gönlünle, yüreğinle seveceksin. Anne sevgisi. Yoksa 3 seneye kalmaz aşk meşk uçar gider.
Ha işte. Bu koçlara sor. Ramazan abini nasıl bilirsiniz koçum?
Racon adamıdır. Ters işi, yanlış işi olmaz. Kolaya kaçmaz. Eğri yolda koşacağına doğru yolda yavaş ağır ağır yürür. Ramazan abi delikanlının kitabını yazmış adam.
Ah, anlaşıldı evladım. Yorma kendini.
Var. Sen söyle bakayım oğlum. Evleneceğin hanımda neye dikkat edersin? Oğlum utanma. Abi kardeş sohbet ediyoruz.
Osman Baba, güzelliğine.
<laughs> İyi, bravo. Açık sözlü delikanlıları çok severim. Ziya, sen söyle oğlum.
Ben endamına bakardım herhalde.
Yani bakardın, şimdi bakmıyorsun öyle mi? Biz de inandık. <laughs> Güzelden göz saklanmaz tabii. Ancak dele dele bakmak yasak. Yoksa başkası da sizin ananıza bacınıza bakar. Hadi, seninki nasıl olsun?
Dilli olmasın, isterse çamurdan olsun.
Bu lafları nereden öğrendiğinizi biliyorum ben. Rıdvan, bunlar senin taktiklerinizin hepsi doğru. Ama öyle bir cevhere bakın ki hiç değişmeye. Huyuna, suyuna, ahlakı güzel olmayanın güzelliğine çabuk göz değer. Maşallah. Gören de sizi 50 kere kız istemeye gittiniz sanır he? Ahmet sen sor. Ne öğrenmek istiyorsun bakalım?
Osman abi, bu yaşa geldim. Kız isteme nedir? Nasıl gidilir görmedim. Bir malumat versen abi.
<laughs> Otur otur. Senin yaşındakileri evermemiz için iki gözümüzü de yummamız lazım. Yoksa işimiz yaş. Oflu sen de bilirsin ki önce bir hanıma gönlün düşecek, sonra büyüklerinden beraber toplanacaksın, çalacaksın kapıyı.
Yok Şakir abi yok. Telefon da kapalı. Tamam siz de haber verin abi. Ablam yok oğlum ortalıklarda.
Bu saate kadar kendi gelmese haberi gelirdi kardeşim. Benim canım sıkılmaya başladı ha.
Nalan'ın da işine akıl sır ermez ki şunu yapar diyesin.
Hiç ses etmiyorum ama benim de aklıma kötü şeyler geliyor.
Dur Korsan Ali dur. Sen de hoplatma yüreğimizi hemen ya.
Rıdvan abi.
Heh.
Ses var mı ablamdan?
Ses seda yok Ziya.
Ya mahallede sormadığımız adam kalmadı ya. Dün en son Behzat abi görmüş. Kaptırmış gidiyordu diyor ya. El etmiş ona bile durmamış ya.
Şehir dışına müşteri mi aldı acaba?
Ya öyle bir şey olsa haber vermeden çıkar mı? Kesin bir sakatlık var Rıdvan abi.
Dur oğlum hemen su koy verme. Ablan duysa böyle yaptığını topa koyar vallahi.
Vallahi sağ salim çıksın gelsin de ne yaparsa yapsın Rıdvan abi.
Gelir oğlum gelir. Bak benim Etiler'de biraz işim var. Bitince damlarım hemen. Zaten o zamana kadar gelir o da.
İnşallah.
Hadi sıkma canını sıkma.
Rıdvan abi.
Hayırdır Elmas?
Abimin bir işi çıktı. Mahmut amcalara gidecek misin? Beni de bırak bir zahmet.
Ha. Tamam hadi atla.
Elmas, ablamı gördün mü?
Yo, görmedim.
Sabahtan beri içimde bir sıkıntı var zaten benim ya. Bir evde bu kadar ayna kırılırsa olacağı bu. Kesin bir şey oldu ablama.
Nalan ablama bir şey olmaz. Batıl batıl konuşup da can sıkma Ziya.
Tabii canım. Hemen öyle kötü şeyler düşünme.
Nalan abla ne olsa başa çıkar. Gelir birazdan. Trafik tıkanmıştır. Tekeri patlamıştır.
Ne dediler usta? Gören var mı ablamı?
Yok Ziya. Kadın kısmının da haberi yok.
Ya ben çıkıp sokak sokak arayacağım artık. Duramıyorum yerimde ya.
Dur bakalım şoförler odasını bir arayalım. Belki bir gören olmuştur. Plakası neydi ablanın?
TAK 63.
Tamam. Ne yaptınız Rıdvan?
Ne yapalım Kurban Usta? Bütün karakollara, bütün hastanelere sorduk. Yok.
Adillerden haber var mı usta? Aradım, meşgul çalıyor.
Adil'in polis bir tanıdığı varmış. Onunla konuşacaklardı. Karşının hastanesine karakoluna bakalım dediler.
Salih komiser çok ilgilendi sağ olsun. Ama bekleyin diyor.
Ben böyle oturup bekleyemem. Bir şey yapmamız lazım.
Yapıyoruz oğlum. Herkes seferber oldu. Bulacağız. Merak etme sen.
Çıkma dedim. Bırak şu işi dedim. Hiç olmadı geceleri çıkma diye yalvardım ona. Dinletemedim ki.
Her yere haber bıraktık. Bekleyeceğiz.
Dedim ben size, bir şey oldu.
Nalan oğlum o Nalan. 50 erkeği cebinden çıkarır be. Sakin ol biraz.
Ya ona bir şey olursa? Rıdvan abi ben ne yaparım söylesene.
Hiçbir şey olmayacak. Sıkma kendini. Kazık gibi olmuşsun hadi. Ağla da açıl. Bizden mi utanıyorsun?
Hah geldi. Buldunuz mu Nalan'ı?
Ne? Daha gelmedi mi?
Yo.
Patrikhanenin arkasına bakayım ben. Çocuk yana bir oraya kaçardım.
Baktım baba. Oraya da baktım. Yok.
Ya böyle durmayalım, dağılalım, sokak sokak bakalım, bir şey yapalım ya.
Koca İstanbul biter mi oğlum? Dipsiz bir kuyu ya.
Abi korkmaya başladım ben.
Sakin ol, otur bakayım. Senin ablan var ya, bu İstanbul'un bütün delilerini cebinden çıkarır. Her şeyi beklerim ondan ama sevdiklerini üzecek bir şey yapmaz o. Kendine eziyet eder, başkasına etmez.
Ha?
Ben onu bulup getireceğim şimdi, merak etme sen.
Ramazan abi nereye? Beni de götür. Ya üf ya. Of.
Abla sen aklını mı kaçırdın?
Hiç bu kadar aklım başımda olmamıştı Ziya.
Alo Nalan Hanım, benim Ziya, kardeşiniz. Sizinle evde aynı hayatı yaşıyorum. Bilmem hatırladınız mı?
Yine aynı evde yaşayacağız Ziya. Sadece Bursa'da olacağız.
Ne Bursa'sı abla ya, ne Bursa'sı? Ben hiçbir yere gitmem, sen git.
Geçiniz.
Ya bana neler olduğunu neden söylemiyorsun? O tepede bir gece kaldın, kafan karıştı senin ya.
Karışık değil Ziya. Son derece basit oğlum. Gafur'dan paramızı aldım. Önce ben gidip evi ayarlayacağım, sonra sen geleceksin. Bursa'ya yerleşeceğiz. Bu kadar.
Bak abla, biz burada doğduk tamam mı? Ya ayrılmamızı gerektirecek ne oldu söylesene bana. Neden diyorum?
Çünkü ablan halt var gibi Ramazan abine aşık oldu. Eğer bir an evvel buralardan gitmezsek ben asla bir yaşam kuramam Ziya. Çok canım acıyor benim. Öyle kavgada yere bereye, maçta düşmeye benzemiyor. İçim çok acıyor oğlum. Artık katlanamıyorum. Biliyorum çok şey istiyorum senden. Ama ne olur benim için yap bunu.
Peki Bursaspor'da sence şansım olabilir mi?
Delikanlı kardeşim benim.